Tekrar söyleyeyim abi, şey yapacak.
Sen konuş, kayıt etsin bir şey olmaz yani, ne fark eder yani.
Tamam. Keseriz zaten, Güneş bir şey olmaz.
Bizim hangi işimiz böyle içten, biz doğallıktan kazanıyoruz zaten.
Öyle mi diyorsun?
Biz içten içe ne konuşacağımızı pazarlamadığımız için ne denk gelirse onu konuşuyoruz.
Yani. Ben mesela şu an ayağımı kaldırabilirim yani.
Yani yoksa ben burada çok resmi bir konuşma yapabilirim.
Yerine indirebilirim.
O zaman şu anki durumu anlatın.
Evet. Şu anki durum ne?
Dorse'nin şu anki durumunu anlatın.
Şu an durum.
Aynen.
Şimdi Mehmet abi 2-3 haftadır Dorse'nin yanına gelmiyor.
Şu anki Dorse'nin durumuyla ilgili.
Evet.
Her gün Dorse lazım diyor. Ama Dorse'nin yanına gelmiyor.
Evet. Evet.
Geldi bugün. Boyahanede Dorse'yi gördü. Nasıl?
Vallahi iyi dorse boyanmış. Her şey dört dörtlük. Altı, üstü, ıvırı zıvırını kontrol ettim bir kamyoncu gözüyle. Dorseci gözüyle değil. Tabii bu sağlamlık testi yükün altına girdiğimizde belli olacak.
Dorseci gözüyle zaten değil, kamyoncu gözüyle daha mantıklı olacak.
Dorseci gözüyle bak, işin profesyoneli dorsecidir. Biz kullananız sadece.
Ben bu zamana kadar çok proje çizdim. Her zaman önceliğim şu oldu.
Müşterinin isteği mi?
Yok. Müşteri de değil. Şimdi adamın 100-150 tane arabası var.
Kamyoncunun isteği.
Gelir benimle konuşur, Oğuz böyle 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 olsun. Yok. Tır şoförünün kullandığı kısmıyla alakalı şey yaptım. Adını sen.
Kullanıma göre.
Kullanıma göre ne ayarlayabiliriz?
İhtiyaca göre.
He.
Boyanıldı bakalım. Şimdi akşam da herhalde gelecek Oğuz Dorse.
Bu akşam gelecek aynen.
Bu akşam gelecek. İçeri yanaşacak. Boyanın çekmesini bekleyeceksin galiba.
Evet.
Ivır zıvır işleri hallolacak. Elektrikçiye gireceğiz herhalde bundan sonra. Fosforlar, şeritler çekilecek. Başka da şu dingil kaldırmada bir iki benim özel isteklerim vardı. Onları yapacak Oğuz. Allah izin verirse Cuma günü akşam takmayı düşünüyoruz. 6-7 gibi.
İnşallah bir aksiliğimiz olmazsa şu anki durumda gerçek.
He. Çok kalabalık senin bura Oğuz maşallah ya.
Bu ara işler biraz yoğun.
Demin senin 10 dakikada zor bulduk yani.
Yoğun elhamdülillah, arkadaşlar geliyor. Randevulu iş alıyor zaten ama şimdilik bir sıkıntımız yok. Çalışıyoruz, 15 kişiyiz. Buradan da videonun girişini yap ama arkadaşlara söyle lütfen abone olsunlar ya.
Tamam.
Evet arkadaşlar, YouTube'dan BioTreyler sayfasına abone olursanız onlar bizi onuru etti, şeref verdi, bize hizmet verdi, bize fayda verdi. Biz de sosyal medya olarak BioTreyler'i takip edelim ki bundan sonraki sosyal sorumluluk projelerinde de yer almasında yer almayanlara inat, değil mi?
İnşallah.
Yer almayanlara inat.
Yani zaten bizim mantığımız da şuydu aslında Mehmet.
Biz de varız diyelim piyasada.
He.
Biz de varız zaten.
Bizim mantığımız şuydu. Hep böyle insanlara bir fayda sağlamayan sosyal içeriklerle dolu sosyal medya dünyasına biz de ne yapabiliriz? Biz de ne yapabiliriz?
Katkıda bulunabiliriz.
Biz de işimizi yapıyoruz. Biz burada zannetmeyin ki full sosyal medya ile ilgileniyoruz. Tabii ki bununla ilgilenen arkadaşlarımız var. Ama biz burada iş yapıyoruz. Mehmet abi geldiğinde ben Dorse'nin üstündeydim. Çözülmeyen bir sorun vardı. Baktım yapabilir miyiz? Ne yapabiliriz? Yani biz iş yapıyoruz burada. Fayda sağlarken de insanlara sosyal medyadan nasıl düzgün fayda sağlanabilir onu hissetmek için, onun için bu projeye girdik aslında.
Yani sabah yataktan para kazanmak için kalkan zenginler gibi.
Sabah bugün ne kazanırım, cebime ne koyarım, repoda, dolarda, euroda, bitcoin miydi neydi, pirecoin miydi neydi? Onun bilmem ne yaparız değil. Ekmeğimizi, çorba paramızı, çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını nasıl kazanırız? Etrafımızdaki insanların yaşamını da nasıl kolaylaştırabiliriz?
Bu bizim yaptığımız ne yapıyorsak nasıl gösterebiliriz insanlara?
Birliktelikle bu.
Bunun için bir proje yapalım zaten dedik Mehmet abiyle. Sağ olsun.
Vallahi proje de güzel oldu ya.
Güzel, projemiz güzel oldu. Daha yapacaklarımız çok da aslında. Size de buradan itirafta bulunayım ama ve lakin Mehmet abinin de sezonu açılıyor. Bizim sezon da açılıyor. Onu da ilerleyen zamanlarda böyle tamamlaya tamamlaya gidebileceğimiz işler olduğu için böyle. Ufak tefek işler olduğu için çok fazla şey yapmadık orada da. Neydi onun adı?
Ayrıntılara girmedik.
Ayrıntılara girmedik. Temel manada dorseyi bitirdik.
Abi dükkanı da oyalayamazsın ki. 20 tane araba geliyor, 20 tane 10 tane araba çıkıyor. Şimdi benim dorsemle de tamam yapıyorsun ediyorsun ama yani bir an önce de çıksın ki herkes işine gücüne baksın.
Evet, herkes baksın. O anlamda birazcık.
Senin ticaretini de engelliyoruz biz burada.
Yok, estağfurullah.
Özel işlerimiz oluyor. Vay şu kırmızı olsun, ben şunu pembe isterim. Sağ ol, hiçbir zaman dediklerimin tersine bir şey yapmadın ama ben de bir an önce burayı ferahlatayım diyorum. Ben burayı sanki biraz kalabalıklaştırıyorum gibime geldi.
Yok, estağfurullah.
Allah razı olsun.
Biz bir proje yapıyoruz orada. Bundan sonrasında artık sana bırakıyoruz Haktan. Tamamla videonun devamlarını.
Tamam.
Bakın bundan sonra neler oldu.
Dorsemizin kumlamaya gitmeden önceki son hali. Ve bu hali bile ilk teslim aldığımız halinden kat ve kat, katlarca kat daha güzel. Az sonra çekicimiz gelecek. Çekicimize bağlayıp kumlama boyama atölyesine götüreceğiz. İyi seyirler.
Dorsemizi kumlama için getirdik. Yerine bırakıyoruz. Bundan sonrası ustalarımızda.
Evet arkadaşlar, arabamız, daha doğrusu dorsemiz kumlamadan çıktı. Dorsemizin yanına doğru gidelim. Oğuz Bey de gelmiş.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Oğuz Bey, nasılsınız?
Arabamız boyahaneden çıktı, kumlamadan çıktı. Boyahane istasyonuna girdi. Bir çekim yapalım haktan. Güzel bir çekim olsun. Neler yapabiliyoruz onu gösterelim. Şu an astarlandı. Paslanmasın, boyayı iyi tutsun diye astarladık. Arabanın şasesini boyamayacağız. Mehmet abinin isteği üzerine boyamayacağız. Yani şasede bir işlem olmadığı belli olsun diye arabamın şasesi de düzgün dedi. Şaseyi boyamayacağız. Yan etekler, eteklerin altı ve kapaklar boyanacak. İnşallah bugünkü uygulamamız bitecek. Gel içeride iyice ayrıntılı çekelim.
Hareket çekerim ha.
Hasan nasılsın? <laughs> Kameralardan niye kaçıyorsun lan?
Kardeş telif hakkı atarım bak.
Telif hakkı atarsın. Hasan dorse bitmiş. Oo! Beyefendi buralarda görüyorum sizi, nasılsınız?
Oğuz.
Buyurun.
Mehmet'e sorsak dorseyi satmaz mı?
Mehmet abiye bilmiyorum, buradan bir teklif sunabiliriz. Tanıyamadın mı dorseyi?
Biraz el emeği göz nuru var gibi diyelim. Ne de olsa alıcıyız.
Elhamdülillah. He.
Alıcı her zaman umucudur.
Yani Mehmet abiyle bir görüşme sağlayabiliriz yani.
Mehmet'le konuşalım.
Konuşalım. Dorse bitti. Boyaya giriyor. Baba desteklerimizi de yaptık. Babaların hepsine destekler attık. Ekstra destek.
Muayeneden geçmesi için de bisikletliklerimizin yan taraflarını kapattık.
Her şeyi anladım da bunca yani hiç satmadıysam 100 tane dorse sattım. Ama şu lambanın ne olduğunu hala çözemedim.
O lambalar,
İlk defa Çaykaralı'ya has nazır bir şey galiba.
evet, o lambalar akşamleyin led.
He.
Onları şimdi orijinal hale getireceğiz.
Orijinal hale getirdim.
Evet, çalışır hale getireceğiz. Şimdi boyahaneye giriyor. Kumlama, yan tarafı kumlamamız. Bu tarafta boyahanemiz. İdris abi! Kolay gelsin.
İdris abi mi boyayacak bunu?
Nasılsın?
Oğuz Bey.
Bu arabayı İdris abiye bırakacağız.
İdris abi mi boyayacak?
İdris abi, arkadaşlara neler söylemek istersin? Bu projemiz hakkında güzel bir boya bekliyoruz. Zaten kötü.
Elimizden gelenin fazlasını yapacağız abi.
Arkadaşlar bir şeyler de.
Ne diyeyim abi ki ya? Ne diyebilirim elimizden?
İdris abi bak, elimizden gelen fazlasını yapacağız diye bir şey yok. Ya bu biliyorsun bu özel bir proje. Mehmet Bey'in projesi.
Ya şimdi bana
Eğer iyi bir şey olmaz ise arkandan duyacağın lafları bütün 200 bin takipçisi var.
Mehmet'i başlatma.
200 bin onun.
Kimi?
Hepsi bir kelime söylese ya bilmiyorum ya.
Şuna bakar şuna. Hepsi şuna bakar.
Benim anlatmak istediğimi sen anladın.
<laughs> İdris abi kolay gelsin.
Abi bu kumlamaya girecek mi?
Evet.
Tamam.
Kumlamadan sonra senin elinde.
İyi olsun. Yoksa
Boyarken ben gelirim. Kabinin içine ben de geleceğim.
Biz hallederiz abi.
Beraber bakarız.
Tamam.
Karşı boyamız. Bahri abi ustabaşımız. Bahri abi, Apo ile çalışmak zor değil mi?
adam yoruyor, yoruyor. Adam öldürüyor vallahi. Yapalım mı?
He?
Biz de buna üst yapalım.
Ne yapalım?
Üst yapalım.
Bu araba kumlanacak ya herhalde.
Aynen kullanacak abi. Bir tane boyama. Bir de üst yapalım.
Kapakların iç kısımlarının silikonları yapılıyor. İdris abi kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Kapakların kaynak yapılmayan yerlerine silikon yapıyoruz. Pas akmasın oralardan diye.
Abdullah ben de
Diğer taraflarda ufak tefek taşlama işleri kalmış. Onları da yapıyoruz.